Merhabalar, ben Electus. Bugün sizlerle beraber Fantium'a bakacağız. Kısa bir video olacak. Fantium nedir, ne değildir? Ona bir değinelim. Discord kanalını da aşağıda bırakayım. Hatta önce Discord'dan başlayalım. Hatta şöyle bir geri diyeyim. Yan tarafta da Batuhan'ın sayfası açılsın. Discord'a geldiğimiz zaman bakın Fantium'da doğrulama yapıyoruz yukarıda. Rengi doğruladım. Hemen ardından şeyi My DMR off diyorum. Açıyorum. Açık normalde ama açık değil diyor ve içeri dahil olamıyorum. Bu sorun bende vardır muhtemelen bir tek. Bu sorunu aşarsam size de söylerim. Whitelist tanımlamaları başlamış. Nereye kadar bilmiyorum. Nereye kadar gider proje bilmiyorum ama paylaşmamın amacı ne? Onu da göstereyim. Şuradan tıklıyorum. Ana sayfasına gidelim Fantium'un. Şuradan web sitesine gidiyorum. Aslında yan tarafta da açık ama şu referansı kapatalım. Team'e geldim. Team'deki kişilerin LinkedIn hesaplarına baktım. Yani normal piyasada çalışan kişiler, rastgele kişiler değil. E, belli bir noktada destekçilerine baktım. İleride bunları bir yere taşıyabilecek destekçilere sahip. Dedim ki bu projede önceden yerimizi alalım. Discord'da whitelist almak sizin için ileride avantajlı olabilir. Şu an çok az kişi takip ediyor. Batuhan paylaştı. Bugün bayağı kişi de paylaştı. Görmüş olduğunuz gibi destekçileri de güzel. Yapmanız gereken işlem ne? Yerinizi almak. Şimdi şöyle bir durum var. İlk 250'ye ödül varmış. Check your ranking'e tıklayayım. Şu anki pozisyon zaten mesela benim 8344. Ama burada referansla ödül alabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü çok fazla bunları paylaşan sayfalar oluyor. Amacımız zaten burada önceden yer edinmek. Buradaki en üstten whitelist alamayacağımıza göre bizim amacımız Discord'da rol alıp aktif olup whitelist'i kendimize tanımlatmak. Görmüş olduğunuz gibi bunun ileride faydalı olup olmayacağına yine bakarız. Şimdilik yapacak olduğumuz işlem bunlar. Aşağıda referans linkini bırakacağım. Oradan şey yapabilirsiniz. Waitlist'e katılabilirsiniz. Ben waitlist geldiğinde mesajı da göstereyim. Mailden onaylamayı ilk başta unutmuştum. Sonradan bizim ekosistemden biri bahsetti ama görmüş olduğunuz gibi şurada verify mailini yapmanız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi 4 gün içinde de ödüller şu şekilde dağıtılacakmış. 10.000 dolarlık ödül. Ya ileride değerli olabileceğini düşünüyorum. Ondan dolayı yerimi aldım. Sizlerle de paylaşayım dedim. Çünkü paylaşmadığım zaman sonradan bundan hiç bahsetmedin oluyor. Discord'da bu saatten sonra erkenden yerini alıp whitelist kazanan arkadaşlar olabilir. Burada ilk 250'ye, ilk 50'ye giremeyecek olsak da. Hepinize iyi günler diliyorum. Aşağıda gerekli linklere bırakacağım. Görüşmek üzere.